Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından hazırlanan Ulusal Döngüsel Ekonomi Stratejisi ve Eylem Planı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, planın 2053 net sıfır emisyon hedefine katkı sunacağını ve yıllık 350 milyar TL'ye kadar ekonomik fayda sağlayacağını açıkladı. Eylem planı ambalaj, plastik, tekstil, inşaat, elektronik, batarya ve gıda gibi çevresel etkisi yüksek 7 sektöre odaklanıyor. Bu sektörlerde faaliyet gösteren yaklaşık 400 bin firma, Türkiye ekonomisine yılda 8 trilyon TL civarında katkı sağlıyor. Plan kapsamında 53 eylem hayata geçirilecek ve bu eylemlerden 44 kurum ve kuruluş sorumlu olacak. Eylem planıyla ithalata bağımlılık azaltılacak, sıfır atık ve endüstriyel simbiyoz uygulamaları yaygınlaştırılacak. Yeşil dönüşüm süreci için ulusal adil geçiş stratejisi hayata geçirilecek ve 100 binden fazla kişiye yeni istihdam sağlanacak. Atıkların ekonomiye kazandırılmasıyla yıllık 210-350 milyar TL katma değer elde edilmesi bekleniyor.